Koyacağım ben sana.
Ha, tamam.
Ayrı tabağa koyalım.
Buna bir tane ne yapayım? Sen salata mı koyayım?
Sen istediğini koy, bak tavuk var burada. Böyle. Patates var.
Baba, annem geliyor mu? Ne?
Yok. Bu senin olsun, ben kendime koyayım. Oh, siz de ister misiniz misafir hanım?
Olur.
Tamam, ben size de koyayım. Tavuk da yaptım Ayşe'cim, onun da tadına bakarsın sen.
Tamam.
Vallahi ben çikolata toplarını çok güzel yapmışım.
Ben de çikolata bu yaptım, oraya döktüm.
Hı, kapatalım, kapandı soğumaz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben bunu alayım. Şöyle kes. Ben sen bir şeyler getirsin diye şey yapmadım pek. Şöyle boş tabak vermiş. Ona da salata koyacağım ben. Salata kaşığını alabilir miyim? Vallahi pikniğe geldiğimiz çok iyi oldu.
Tamam.
Ayşe.
Salatalı yaptık, çok güzel oldu.
Aynen. Şunları şu tarafa koy.
Orada ben elma da geçiyorum sana.
Aynen. Misafir Hanım, siz bir şey ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Ben size balık koyayım bence. Aa, balığımız kalmadı. Vardı kız. Aa dur, ben özel sos.
Şu benim mi?
Ha? Alabilirsin onu, boş.
Bu ne?
Bu salataydı bak, yarısını ben aldım. Sosumuzdan da döküyorum.
Ben ondan da istiyorum. İkimiz de bir değişik salatalar yapmışız.
Aynen. Al bakalım. Bunu da misafir hanıma vereyim.
Bu ne?
O da böyle patates, soslu patates bu da.
Ben de uğraşıyorum. Bu ne, sos mu?
Hı?
Bakıyorum. Çok güzel. Bir tane var ya.
Ay düştü. Şu. Şundan koyayım. Özel sosundan da koyayım mı? İster misin?
Ben koydum kendime.
Ben de koyayım.
Ben ondan koymadım kendime, bundan koydum.
Buyurun. Ben de sostan dökeceğim. Tavuğu hiç dokunulmamış. Tavuğu da ben alayım o zaman.
Ben yedim.
Yedin mi sen tavuk? Ben tavuk alayım.
Ben de yedim. Bu ne?
Kız var ya, ben ne kadar çok sepet getirmişim. Şuna bak.
Evet.
Senin de. Birazdan da kalkarız, bulaşıkları falan yıkarız.
Evet. Çok iyi etmişiz değil mi pikniğe gelmek diye.
Evet, yarın bana misafir gelecek. Daha yemek hazırlayacağım.
Aa, ama ben tanımıyorum.
Hı hı.
Sadece seni tanıyorum.
Aynen.
Bu ne?
Küçük tabak bu da.
Ben onda kılçık var mı diye bakıyorum. Bana da verir misin?
Balığı ayıklayayım, ondan sonra vereyim.
Onun kılçıklarını oraya koyacağım da.
Hı. Alın bakalım salata. Ayırdım ben size.
Aa.
Ben doydum, yemeyeceğim ya.
Ben
Ben eşyalarımı toplayayım, boş olanları. Sağ, bunlar senin tabağındaydı. Bunların tabağı nerede kız? Buydu galiba.
Şunlar benim diş tabak.
Aynen. Toplayalım. Şöyle.
Ben galiba yemeyeceğim. Evden alayım, alasım geldi. <laughs>
Şu araba da çok güzel. Bunu da koyayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum.
Ben bu kadar gelemem. O yüzden bana kendi sepetimden alayım da koyayım, tamam.
Kız ben de vallahi en son şey yaptım.
Aa, bu senin.
Market şeyiyle geldim. Yarın ben misafirime ne yemek yapacağım ya? Onu düşünüyorum sabahtan beri.
Ama bunları...
Ayşe'cim vallahi çok zor misafir.
Evet, bu senin mi?
Şu da benim mi? Evet, o da benim.
Hı. Bunlar benim.
Şu tabaklar sizin mi? Aynen. Şu tabak sizin.
Şu senin. Şu senin. Şunlar da benim. Bu tepsi de senin.
Ay tepsimi de alayım. Hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Yarın. Ay kız burada da şey kalmış. Al bakalım, senin tabağındı.
Ben bunu yiyeyim mi?
Balıklarını aldın mı sen?
Aldım aldım.
Emin misin?
Eminim.
Al bu balıkları da.
Ya benim iki tane.
Tamam al, 3 tane olsun zaten, ne olacak?
Tamam.
Bir sürü bulaşık çıktı ya.
Ama benimki çok az.
He aynen. Şu evime geldim sonunda.
Değil mi?
Yarın misafirim gelecek ya. Neyse ben hemen evimi toplarım ya zaten.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii söyle canım.
Kolagen koysana birazcık kaldı.
Tamam koyarım. Su. Suyu bu tarafa koyayım. Sosları.
Bura her yer pembe olmuş ya.
Evet. Bu da benim odamım.
Kim kime komşuluğa geliyor?
Ben ona geleceğim.
Aa, evet.
Ay neyse ben evimi toplayayım da bulaşıklarımı yıkayayım.
Ecrin sana bir hesap açalım. Olur mu? He?
Yok ya.
Bence açalım.
Bana göre bir şey değil.
Sana göre mi? Sen herkesten güzel yaparsın. Bence yapmalısın.
Şöyle. Zaten benim abur cuburum da var. Onunla beraber yiyoruz değil mi?
Aynen.
Ayşe burada her şey var. Niye böyle bir şey yaptın? Su var orada. O suyu kaldırın oradan.
Ay kız bu senin.
Ay baba o benim.
Tamam dökmeyin.
Dökmüyoruz. Ay benim diğer tabağım nerede?
Kız bilmiyorum. Senin kaşığın da bana gelmiş. Daha yeni verdim sana.
Ay nerede?
Verdim. Oradaydı. Şunları bir toplayayım.
Bakayım. Nerede ki ya? Göremiyorum.
Hep de toplayayım.
Aa, tık tık açar mısın kapıyı?
Çıkıt ne oldu?
Bak sizin şeyiniz düşmüş.
Aa sosun düşmüş. Koyayım. Bu da sosunu da.
Ay buradamış kaşığım.
Kız bu senin galiba. Bana gelmiş.
Evet benim.
Şu da şu tarafta kalsın. Tepsi. Tabak da.
Oy benim bunları alayım.
Benim büyük tabağımı gördün mü? Ben bulamadım da.
Ne?
Büyük tabak. Ha, şunun altına girmiş. Tabaklarımı da topladım. Yarın için komşuma ne yapsam? Hı, tamamdır. Yarın için ben de bir şeyler hazırlayayım bari. Yine ilk önce
Aa, dişlerine çok zararlı öyle şeyler yapmak.
Babama açamıyorum.
Bak Ecrin ablan ne güzel yaptı.
Ay.
pasta yapacağım ben. Pasta hazırlayayım.
Frambuaz olursa akşam yeriz.
Gider ben yine. Ye.
Özel bir tane yapacağım ben. Şöyle. Tabağıma koyayım hepsini.
Ayşe sen ne yapıyorsun?
Ne yaptığını da bilmiyor.
Pikniğe gittiğimiz eşyaları topluyorum.
Aa, senin de işin çok o zaman.
Evet.
Dişini açma. Ver Ecrin ablan açsın.
Ben açabilirim Ayşe'cim, bana verebilirsin.
Tamam. Açamazsan sana veririm.
Tamam.
Bunu açamadım. Baba ben lazım olur diye ıslak mendil de getirdim.
Bu pasta yedikten sonra ellerimizi sileriz.
Evet.
Tamamdır.
Ağzımızı da.
Şunu bir daha açayım.
Oy. Artık benim işim gitti, uyuyayım. Bak örtüm de var. Yere böyle örtü serdim. Bir tane de yastığım var. Bunu üstüne örtüyorum.
Orada mı uyuyorsun? Odan orası mı?
Evet. Boyamaları kalemlerim de burada. Bu da boyamam.
Uyu bakayım. Uyu bakayım.
Ne?
Yastık da mı var orada?
Evet.
Bak ya. <laughs>
Böyle.
İyi geceler sana.
İyi geceler.
Biz pasta yiyeceğiz Ecrin'le, sen yeme.
Bakın gül şeklinde oldu.
Harbiden kız nasıl yaptın onu? Ayşe bak nasıl yaptı.
Bu benim özel tarifim.
Ay. Uykumu kesiyorsun ya. Sus.
Neyse şunu şöyle.
Ay.
Tamam, bunlar yarın için kalsın.
Ay, sabah oldu ya.
Yataklarını topla, öyle bırakma.
Topluyorum ya, sus.
Hemen balık pişireyim ben de. Şöyle.
Niye akşam misafir mi var?
Evet, çok önemli bir misafirim var akşam.
Ay. Şöyle bir yüzlerimi yıkayayım lavaboda.
Bir tane.
İyi. <laughs> Kırılmadım.
Mutfakta yüz mü yıkanır Ayşe?
Orada mutfak değil, orada mutfak.
O sonuçta
Sen sabah kahvaltısını yaptın mı? Git yapsana. Ben de balığımı pişireyim şöyle. Özel sosum da burada.
Ben şunu alayım masaya. Çok acıktım.
Tamam.
Bir sabahlayayım.
Sonra fırına atacağım tavuğu. Salata yapayım bir de.
Çok güzel.
Çok güzel ya.
Gül bakayım.
Çok güzel ya.
Komşu sen ne seversin? Komşu.
Öbür elini. Hı.
Şunları da.
Ne yaptım ben öyle?
Ne?
Niye sana öyle yaptırdım? Neden öyle yaptırdım?
Nasıl öyle?
Fotoğraf çektim.
Evet, ben biliyorum. Seni kandırdım.
Sen de o bak bak ablanın yaptıklarına bak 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 bak. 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 Görüyor musun? Gül şeklinde yapıyor. Kimden öğrendiyse.
Küçükken öğrenmiştim.
<laughs> Şu anda büyüdün.
Evet.
Eleven.
Şimdi salatamı yapıyorum.
Susadım varsa birazcık su içeyim. Ben sabah kalktım.
Komşu salata seversin değil mi?
Evet.
Tamam. Tamam salata.
Birazcık da şundan alayım ya. Hiç uykum var zaten. Ay uykum geçti.
Ay tavuğum da pişmiş. Bunları da katayım. Tepsi neredeydi? Salatamı koydum.
Zaten uyudum.
Tavuğum hazır.
Tık tık.
Kim o?
Benim şunu kapatabilir misin?
Tabii kapatayım.
Of yerine koydum ya. Bir tane alayım canım çekti.
Koş dayını çağır gel.
Ne?
Hı.
Görüşürüz.
Tamam. Tamam geliyor. Pastam da geldi. Şunları da koyayım. Balığım da pişmiş. Balığım da. Hemen.
Yasin.
Hemen koyayım. Hı. Bir de kurabiye yapayım. Hangi renk yapsam?
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Yasin annem seni, babam seni çağırdı
Oy.
Ama ben anneme baktım, o yüzden çağıramadım.
Tamam, anneni çağır o zaman.
Anne, babam seni istiyor. Ama şu an yok. Bizi çekiyor bizi.
Kelebekli kurabiye yapayım ben de. Sever misin Ayşe? Ayşe.
Geç Ayşe. Tut. Biraz.
Ben seni gitti sonra.
Hadi size iyi oyunlar misafirler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelir.
Kurabiyelerimi hemen fırına atmam lazım.
Kurabiye mi yapıyorsunuz şimdi de? Ay çok tatlı kelebekli.
Bir şey söyleyeceğim.
Şunlar da kurabiye.
Aa, bunu sen mi yaptın?
Evet, gül şekli.
Gül.
Ayşe için özel.
Aferin kız, bunu nasıl öğrendin sen?
Küçükken öğrenmiştim.
Çok güzel. Çok beğendim ben.
Ben bunları fırına atayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bakın benim odam burası, yatağım.
Evet, yatağı.
Üstüme örtüyorum, yastık da var.
Hı hı. Bak ne güzel yapıyor ama bak bak. Oyun hamurundan bak çok güzel şekiller yapıyor. Sonra fırınlayacak onları.
Anne yemek de oynamur değil mi?
Yemek mi o? Tamam. Pardon.
Yemek de.
Tamam.
Evet.
Şimdi makarnalarımı pişireceğim.
Tavamız da var. Evet. İnce ince uzun makarna mı yapıyorsun?
Evet.
Tık tık.
Kim o?
Benim.
Hoş geldin.
Pislik örtüyü unutmuşuz. Ben getireyim.
Tamam komşucuğum.
Tamam geldim.
Pişene kadar biraz su koyayım.
Yağ mı o? Yağ mı koydun?
Evet.
Su da koymuş.
Biraz su kaynatmıştım, onu koydum.
Makarnayı koyduk için arkadaşlar. Şimdi o fokurdayacak, pişecek.
Du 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 du.
Aa, kurabiyem pişti.
Tık tık.
Kurabiyesi fırından çıktı, pişmiş. Çok tatlılar.
Getirdim.
Teşekkürler.
Bu ne peki?
O salata. Şimdi bir de şu çikolata topçuklarını da koydum.
Çikolata topçuklarıymış bu da. Salatamız var. Kelebekli kurabiyemiz var. Tavuk mu bu? <laughs> Butumuz var.
Evet.
Balığımız var. Bu neydi?
O
Kurabiye.
Gül kurabiyesiymiş bu da.
kurabiye.
Şu da aynı içindeki şey kalp gibi olmuş.
Şimdi ne yapıyorsun?
Evet.
Evet. Bu ne peki?
Ya, bilmiyorum, öyle şey yaptım.
Kurabiye.
Ama makarna.
Mantı mı?
Öyle duruyor.
Sen ne yapıyorsun?
Mantım da.
Çikolata topundan yiyorum.
Hı hı. Afiyet olsun.
Burada benim lavabom, tuvalet de var.
Hı hı.
Burada yüz var.
Mutfağın. Çok güzelmiş mutfağın ya.
Burada yüzümü yıkıyorum.
Ama orada sanki bulaşık da yıkanıyor.
Ama şakacıktan böyle tuvalet.
Anladım.
Şurada tuvalet.
Anladım. Asıl buraya bu bulaşık yıkama gerekiyor. Çünkü bak burası bir sürü yemek yaptı.
Ayşe'cim gelebilirsin istersen. Benim işim bitti.
Tık tık.
Hoş geldin komşu. Buyur otur sen buraya.
Neler var yemekte?
Gördüğün gibi her şey var.
Şurada mı var?
Evet bu da var. İstersen koyabilirim.
Ondan istiyorum bir tane.
Ben koyayım ben sana. Mantılarım soğumuş. Bir dakika ben bunu kaynatayım hemen.
Ben bir tane bundan alabilir miyim?
Hı.
Bir tane mavi, bir tane kırmızı.
Aa, gül şeklinde olandan tabii alabilirsin.
Bir tane mavi, bir tane de şundan kırmızı.
Kırmızı olandan. Buyur.
Afiyet olsun.
Ay.
Bir şey olmaz. Heh, yaptım. Al bakalım.
Bu ne?
İşte. O makarna.
Tamam, ondan istiyorum bir tane.
Makarna.
Salata istiyorum.
Salatayı al bakalım. Bir dakika ben sana çatal kaşık da vereyim.
Makarna da istiyorum.
Makarna. Ben şunun yanına koyayım.
Mantı da isterim. Tavuktan, bir de şundan. Bir de şundan. Hepsinden istiyorum.
Sen sonra tadına bak. Söyle bana nasıl olmuş. Ben hiç tadına bakmadım.
Tamam.
Kurabiye de koyayım.
Şundan da istiyorum.
Tamam. Bu tavuğu al bakalım sen. Hı.
Ama bir tane mantı.
Aa, mantılarım da pişti. Güzel görünüyor.
Size bir şey kalmadı mı? Her şeyi de bana verdiniz.
Ben sizin için yaptım hepsini.
Ya. Hadi güzelce ye yemeğini.
İçeceğim.
İçi boş.
Bir dakika getireceğim.
Çilekli olsun.
Karpuzumuz var.
Tamam. O zaman ondan da içerim ben. Karpuz da severim, çilek de severim.
Buyurun. Yarın da sana geliyorum.
Tamam.
Evet.
Şu salatalarını bir alayım ya.
Nasıl bakalım tadına bak.
Bakın. Çok güzelmiş. Şunları elimle yiyeyim ben. Gerçekten canım çekesi geldi görünce. Gerçeği olsun.
Afiyet olsun.
Nasıl?
Güzel.
Mantılarını da çok.
Gerçekten bu sıcak gibi.
O zaman bence yemeğinizi yediyseniz her şeyi toplamalısınız.
Evet, daha yeni kaynadı.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu
Ha, güzelce. Hı.
gerçekten bu sıcak gibi.
Evet. Değil mi? Her şey bittiyse her şeyi geri yerine koymalıyız bence.
Ama bu oyuncak ama anne nasıl öyle sıcak olur?
Yemekler bittiyse. Hı hı. Bilmem. Olabilir.
Belki senin elin sıcaktır, öyle hissetmişsindir. Kurabiye.
Görüşürüz.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay. Senin bulaşık şeyini ödünç alabilir miyim peki? Bulaşıklarımı yıkamam lazım.
Evet, sonra geri verirsin değil mi?
Evet.
Hadi o zaman siz bulaşıkları yıkayın. Ondan sonra burayı toparlayalım.
Sonra kapatalım.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.